Ha, sol atıyor bana. Nak yemedim tamam. Hangar hala var. Support var. Dikkat edin.
Yok, yok sıkıntı yok, o geldi.
Kit basmıyor.
Lan şuraya bomba at.
Kit basmıyor benim karakter.
Enemies ahead.
Atıyorum abi.
Arabanın arkasına istersen sisi bekle, sisin
Tero sen arkada kal istersen.
Geçiyorum geçiyorum.
çıkmasını bekle. Bekle bekle, sisin geçmesini bekle abicim.
Aha.
Watch out.
Şuraya aç, açılayım vurayım.
Supportuna dikkat edin.
Bekle buraya açılayım vurayım.
Ay gitme gitme lan. Ay açılma lan oğlum, alan adam da adam nak nak. Açılma bir yere
He.
Hayır abi ben
nak.
Adam.
nakımı çek. O da mı nak?
Nak ben
Tamam lan
Ha tamam.
patlattım.
pardon. Ben adam var sandım pardon.
Okey.
Açılacaksan açıl biraz daha açıl.
Arkası bak. Arkası da geliyor, haberiniz olsun.
Yok yok aç, açılmıyorum abi.
Yo yo bana sıktılar. Bana sıktılar.
Bu tarafı tutuyorum.
Kill kime geldi lan?
Yok sıkıntı yok ya.
Ben aldım abi kili.
Şu an iki killim mi var?
Şey kili ben aldım derken. Hayır. Ben kendi vurduğumu çektim.
Of şunu sen patlattın sanıyorum ben ya. Ben patlattım, adam düşerek ölmüş. Kill bedava gitti. Şu aşağı bir kişi bu arada.
Enemies ahead.
Çıkacak oradan.
Geliyorum abi.
Gel Natix gel. Ya vallahi ya abi infolaşamıyoruz ya. Adam biz...
Aa aşağısı farklı şu an. Aşağı çıkıyor.
Şurada abicim.
Enemies ahead.
Tamam abi.
Tamam.
Enemies ahead.
Buradalar, iki kişi var.
Araçları var mı acaba onların?
Bilmiyorum.
Hiç bir fikrim yok.
Alan dışı kaldılar.
Abi geçiyor abi.
Marked a location.
Çektim.
Helal.
Çektim o kili.
Biz yine alandayız.
Bir tane daha var. En sol. Şurada bir yerde.
Enemies ahead.
Evet orada üç dört kişi var abi. Dikkat.
Enemies ahead.
Abicim burayı tutsan ben öbür tarafa bakıyorum, tamam mı? Burada biri daha var. Bir takım daha var abi. Hintolar var.
Okey. Okey abi.
Tut orayı.
Marked a location.
Şurada bir adam var bak açıkta görüyorsunuz.
Headshot yedi, aşağısı benden düşmedi. Ee, Cenab onları çıkartmayız biz seninle. Şurası bak.
Watch out.
Abi bir solum sağ sağ biliyorum, sağ bende.
Marked a location.
Tamam bak.
Abi bu arkamız gelecek.
Çok fazla yok.
Evet bu arkamız yükselebilir.
Abicim şuraya baksaydın.
Ha gelmişler.
Enemies ahead.
Gelmişler.
Araç sıkıyor, araç
Dikkat dikkat dikkat.
Gelmişler.
sıkıyor. Beklerim.
Dikkat gel buraya.
Helal. Harikasın. Düşme.
Abicim şurada var. yüz kırkta var. Çok kalabalık. Buraya bir buraya bir odaklanın. Bunlar çıkacak yüz kırk.
Watch Enemies ahead. Watch out.
Beyler arkamız geliyor. Bak burası markım alan dışı.
Tam orayı tutsan yüz kırkı tut bir.
Tamam yüz kırka bakıyorum.
Enemies ahead.
Burası arabayla çıktı, çıktı arabayla. Şurada.
Onu patlatırız, onu patlatırız her türlü bak.
Enemies ahead.
Patladı.
Çek kili, kill gel, kill çek.
Helal.
Şurada.
Bir daha var orada, orada bir daha var.
Enemies ahead.
Geliyor bak ile.
Bize mi geliyor? Senden atik sonrası.
Evet abi.
Dikkatli oyna bir tane.
Helal
Baydım.
Çek kilini.
olsun. Son oldu.
Leroy desteğe git oraya.
Aldım.
Leroy desteğe git oraya.
Tamam ben buradayım.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Ben buradayım.
Geliyorlar oradan. Bir, bir takım daha geliyor. İki takım büyük ihtimalle.
Lan sol alttan iniyor bak.
Can abi siz siz siz.
Şuraya bak.
Enemies ahead.
Bir dakika abi dolaşma. Bizim altımıza doğru girdi abi bu.
Serhan nereden geliyorlar kanka?
Bu hangar tarafı.
Marked a location. Watch out.
Şurası dolu abi.
Sağ
Watch out.
Aa çıktı
altı
Enemies
şurada çocuk.
göremiyorum.
ahead.
Aynen hangara girecek. Biri solda. Baydım. Hangarda var.
Helal oğlum.
Marked a location.
Bizi, biri bizim altımıza doğru oynadı, alan bende. Bir dakika.
Alan dışına öldüler herhalde.
Alana giriyorum. Alan bende, Cihan abi gelebilirsin.
Alana bırakacak kendini herhalde Serhan o.
Şu
Büyük ihtimalle kanka.
Watch out.
altın var Cihan abi, sis var. Şurada.
Watch out.
Biliyorum sağ altında abicim. Bakıyorum göremiyorum onu ya.
Evet. Bir dakika abi.
Baydım.
Ben onu vuracağım bir dakika.
Helalsin oğlum.
Biraz daha
Aa, sağ. Helal abi.
Vurdum.
Serhan. Helalsin abi. Sağına dikkat et.
Bak de, beni, beni dinle. Buradan yükseliyorlar.
Watch out.
Buradan yükseliyorlar.
Helal abi.
Harikasın. Bombam var
Oynuyorum.
Önüme destek, önüme destek.
oraya.
Şu açılıyor.
Enemies ahead.
Geliyorum.
Acele etme Leroy.
Geliyorum.
Acele etmeyin ama.
Tamam.
Buggy ile kafasını karıştırayım mı?
Tamam bomba çekti.
Gel
Hayır hayır sol
Uygundur.
benimle.
açık bak.
Önümde direkt. Önümde direkt.
Patlatacağım dur.
Karıştırıyorum karıştırıyorum.
Bekle bekle patlatacağım, bomba atıyorum.
Uygundur, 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 uygundur.
Vurdum vurdum vurdum. Rahat ol gel.
Tamam devamı var, devamı var.
Helal.
Loot atalım, loot atalım, loot at, lootlarınızı atın, eksiklerinizi
Solunuza dikkat edin bak.
Mermi çeksenize beyler.
tamamlayın.
Bir kişi risk alsın.
Beyler burada mermi almayın. Burada sıkıntılı burası.
Watch out.
Bak buraya odak kal. Buradan kill çekeceğiz. Bizi sıkıyor. Kanka Natix mermi atar mısın? Hiç kalmadı. Mermi atar mısın kanka? Hiç kalmadı.
Şu, şu buggy'yi çekeyim.
Çok kalabalık, çok riskli.
Kanka önü, önümüz araba.
Şu, bak. Şuraya odaklan, şuraya odaklan. Alan dışı geliyor.
Nerede?
Enemies ahead.
Şuraya odaklan.
Tamam.
Allah'ın onlar. Helal oğlum.
Helalsiniz.
Kanka sıkamıyorum. Fazla mermisi olan var mı?
Abi çıkartmayın şuraya.
Gel.
Oynarız her türlü.
Enemies ahead.
Var bende de var. Ben de attım.
Çok da mermim yok ki.
doksan altı attım, doksan altı attım.
Bak.
Tam solda öldü.
Öldüler.
Sol, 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 sol.
Helal.
Sol arkadaşlar, raşla, raşla oraya.
Baskı, baskı kur. Baskı kur.
Oraya aç al, aç al.
Oyna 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 oyna.
Oyna oraya.
Baskı kur. Baskı kur.
Oyna, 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 oyna.
Patlattım arabayla. Arada bir, orada bir kişi var. Oraya bakın beyler. Buggy ile gidiyorum oraya.
Bakıyorum.
Bas.
Bak bak git git git.
Etrafında geç, sakın durma.
Gidiyorum.
Bak burada var, burada var, burada var, burada var.
Tam kulübeye dikkat et.
Altta kulübe var.
Enemies ahead.
Altta kulübeye.
Kulübeye dikkat et.
Evet.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Nak nak ilerisi nak ilerisi nak.
Kulübeyi bombala, kulübeyi bombala, kulübeyi bombala. Kulübeyi bombala. Arkasında, arkasında, arkasında.
Bombanız yok mu?
Headshot yedi. Headshot yedi ilerisi.
Bombam yok.
Arkası, arkasını açılıyorum.
Bombam yok.
Aynen abi, açı iyi.
Aç.
Sağdan Leroy açılabilirsin.
Dikkat.
Al, bayıldı.
Helal oğlum.
Abicim şu siste spin at.
Helal oğlum.
Oynuyorum.
Enemies ahead.
Sisten spin at.
Tamam abi atıyorum. Bakın oraya.
Sakın durma.
Hiç durmayacağım.
Arabanın arkasında
E, yedi yedi.
Helal helal helal.
bayıldı.
yedi yedi benden çok yedi.
Helal, devam devam.
Oynuyorum, bekle.
Ay
Helal win.
Helal,
Helal lan.
helal.
helal.
Yargı
Helal be.
Çok güzel.
modke. Yargı modke.
Yargı mı?
Elinize